Hamsi var. Yerli hamsi, son hamsi geldi. Son. Sezonun sonu, son hamsi. Yerli hamsi geldi. Haydi, yerli hamsi geldi. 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 Gel yanıma. Al 2 kilo 20 sana. Buğla güzel. Gel yanıma. Kaç kilo istiyorsun?
Burana şey.
Gel.
Evet, şu an görünen hamsi son hamsiler diyelim. Zaten ayın 15'inde zaten genel yasak var abi. Belki bunu 10 gün öncesine de çekebilirler. Yani artık sezon bitti diyelim. Çünkü kayıkların çoğu zaten balığın bu sene ilk kafada güzel bir verim vardı. Yani bir 3-4 ay güzel bir verimden sonra tamamıyla balıkçılık artık yani istenilen boyutları vermedi. Yani buna da şükür diyelim. İnşallah gelecek sezona daha hayırlı, daha umutlu bekleyişimiz her zamanki gibi sürüyor. Yani şaşırtmaz olur mu yani? Yani vatandaşın beklediği, şimdi vatandaş kafasında bir şablon oluştu artık hamsi yok diye ama tabii ara ara geldiği zaman da şaşırıyor. Şimdi bir de tabii piyasada şoklu hamsiler var, bir de taze hamsiler. Tabii vatandaş burada şoklulardan dolayı bizim insanımız pek şokluyu sevmiyor ama hep genellikle taze hamsiden bekleyişinden olduğundan dolayı bazen taze hamsi olduğumu da ifade etmek, anlatmak biraz güçlük çekiyoruz. Ama tabii yine vatandaş tanıyan, bilen hemen gelip tabii hamsisini alıp ve gidiyor. Şu an 15 lira diyoruz kilosuna. Şu an tabii mezgitten beraber hamsi ikisinin arasında gitgeller yaşıyor. Yani mezgit de uygun, 10 lira, 15 lira. Tabii büyüklüğüne göre tabii 40, 50, 60, 70'e de doğru mezgit gidiyor. Ama tabii orta boy mezgitler 10 lira, 15 lira. Hamsi 15 lira, istavrit 25 lira. İşte küpez var 15 lira. Uskumru tabii yerli, doğal. Yani bu Norveç değil, Türkiye diyeyim kısacası. 30 lira kilosu. Yeni mezgitin kilosu 35-40 lira. Yaprak tirsi 15 lira. Çupra levrek, somon 25 lira. Alabalık 25 lira. Yani bayağı şu an hani ekonomi tarzında uygun, fiyatlar uygun. Vatandaşın yani balığa rağbet etmesini bekliyoruz kısacası. Yani uygun, yani gerçekten sezondan daha uygun fiyatlar. Yani hamsi bu sene değil, yani hamsiyi aslında tartışmak lazım. Bu 2-3 senedir yani bu hamsi spekülasyonu başladı. Geleceğe dair tabii umutlar az az, yani ben kendim bu işin içindeyim 30 yıldan beri. 30 yılda beri yani bu 2-3 senede yaşananları ilk defa görüyorum. Çünkü hani bir olurdu balık, hani yine devam olurdu. Biz çünkü daha önce 4. aylara, 5. aylarda hamsi sattığımız zamanlar vardı. Ama maalesef şu an 3. ayın ortasındayız, sonuna doğru geliyoruz. Tamamıyla sanki hamsi artık sadece görüntülerde kalan bir şey olmaya başladı. Bu da tabii devlet yetkililerine önemli rica ediyoruz, duyuruyoruz. Yani bu konuya çok duyarlı olmaları lazım. Çünkü geleceğe dair, gelecek nesle dair eğer biz böyle devam edersek, bu kontrolleri elimize almazsak geleceğe dair artık tamamıyla sadece resimlerde bakarız.
Kaç kilo? Ver 2 kilo tirsiden, bir kilo oraya levrek koyacağım oraya. 15 koydum oraya. Ver.
Oğlum koyalım üstüne, koyalım üstüne. Abi yanı boş. Tamam koyalım buraya. Tamam. Ne doldur?
Mezgit 15, istavrit 15, hamsi 15.